Akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Tabii şu ayrımın yapılması lazım doğru noktada doğru şeyler tartışmak için. ERÇİMSAN Holding, mesela yarınki genel kurul Erçimsan Holding'in genel kurulu. Aşkale Çimento'da Erçimsan Holding'in büyük ortağı olduğu, %99 ortağı olduğu bir firma. Yani yavru firma. Hakim şirket ERÇİMSAN Holding, onun altında da Aşkale Çimento var. Dolayısıyla hem ERÇİMSAN Holding Erzurumluların hem de Aşkale Çimento Erzurumluların. Ama nihayetinde her ne kadar birbirleriyle bağlılığı olsa da Türk Ticaret Kanunu gereği birisi hakim şirket, birisi de bağlı şirket olsa da neticede her ikisi de birbirinden farklı tüzel kişiliğe sahip. Dolayısıyla Aşkale Çimento'nun bunu niçin söylüyorum? Şunun için. Aşkale Çimento ilk 500'de 22 sıra yükseldi haberinin ardından hani bu zarar ediyordu, hani kötü yönetiliyordu, bak 22 sıra birden yükseldi dediğimiz zaman yanlış yorum yapmış oluruz. Çünkü biz Erçimsan Holding'den bahsediyoruz. Yani hakim şirketin durumundan bahsediyoruz. Aşkale Çimento'dan değil. Şimdi evet, bizim müvekkillerimiz de paydaş. Zaten 700'ün üstünde ortak var. Erzurum'a mal olmuş büyük bir şirket. Erzurum'un belki de tek bu montanda büyük şirketi ve ortaklık yapısı anlamında. Burada bizim müvekkillerimiz de paydaş ve dolayısıyla yarınki Erçimsan Holding'in genel kurulunda paydaş olan, şirketin paydaş olan müvekkillerimizi temsilen katılacağız. Bizim tarafımız ne yönetim ne başka bir taraf. Bizim tarafımız doğru taraf. Yani şirketin ayakta durabilmesi, şirketin efendime söyleyeyim daha ileriye emin adımlarla yürüyebilmesi, bizim tarafımız tam da burası. Şimdi bir holdingi, anonim şirketi yönetim kurulu idare eder ama paydaşlarla birlikte yönetir. Paydaşlar genel kurulu oluşturur. Yönetimi de zaten genel kurul seçer. Dolayısıyla yönetim, şirketin temsil yetkisi genel yönetim kurulundadır. Fakat paydaşlarla beraber yönetir. Kanunda paydaşa demiştir ki, yani ortaklara demiştir ki, yönetime girmeyen ortaklara, siz de bu şirketin <coughs> doğru düzgün yönetildiğinden emin olacak şekilde çalışmalara katkı sağlayacaksınız. Nasıl? Genel kurullarda yönetim size bir rapor sunacak, finansal raporlar sunacak. Bunları kontrol edeceksiniz. Basiretli bir insan olarak bunları kontrol edeceksiniz. Burada bir aksaklık varsa, anlamadığınız bir şey varsa soru soracaksınız.
Yönetim sizin bu sorunuzu dürüstlük kurallarına uygun olarak açıkça, efendime söyleyeyim ve doyurucu anlamda, kanun tam doyurucu kelimesini kullanıyor. Doyurucu anlamda sizin bu sorularınızı yanıtlayacak. Velev ki bu sorularınız yanıtlanamazsa veya verilen yanıt sizi tatmin etmezse siz paydaş olarak özel denetçi isteyebilirsiniz. Özel denetçiyle denetletebilirsiniz ve gerçeğe, doğruya, verilen bilgilerin gerçekliği ve doğruluğunu bu şekilde teyit edebilirsiniz. Şimdi bir paydaşın genel kurula katılması, bir paydaşın bilançoları ve finansal tabloları incelemesi, bir paydaşın bu finansal tablolardan tatmin olmayarak bilgi edinme hakkını kullanıp yönetimden bilgilendirilmesini istemesi, yönetimin bilgilendirmesini az bulup bunun için özel denetim istemesi, yönetim kuruluna açılmış bir savaş değildir. Bu şirketin sağ salim herkesin anlayabileceği şekilde, efendime söyleyeyim güvenebileceği şekilde işleyişinin temel taşlarıdır. Bu her paydaş için bir, nasıl derler, külfettir. Biz hukukta külfet deriz. Yani istersen yaparsın, yapmazsan sonuçlarına katlanırsın. Külfet bu demektir hukukta. Şimdi holdingin ana sözleşmesine göre hiç kimsenin payı %10'u geçemiyor. Bu yasak ana sözleşmeyle engellenmiş. Sadece kamu niteliği nedeniyle belediyenin böyle bir imtiyazı var. Büyükşehir Belediye'nin payı %18. İl Özel İdaresi'ndeydi zaten burası ilk kurulduğu zaman. Sonra Büyükşehir Yasası'yla beraber bunlar büyükşehirlere devredildi. %18 hisseyle Büyükşehir Belediyesi buradaki en büyük ortak. Çünkü %10'un üstünde yok. En büyük ortak Büyükşehir Belediyesi. Şimdi en büyük ortak olarak Büyükşehir Belediyesi'nin olması ve Büyükşehir Belediyesi kimin? Erzurumluların. Sayın Mehmet Sekmen'in değil.
Kamu.
Kamu yani. Erzurumluların. Erzurum'da Erçimsan Holding'de hissesi olsun olmasın herkesin hakkının olduğunu gösterir. %18'de bir numaralı en fazla paydaşsınız. Dolayısıyla Sayın Mehmet Sekmen için biraz önce saydığım paydaşın haklarını ileri sürmek bir farzdır. Yani normal paydaş isterse söyler, isterse bu hakları kullanır, isterse kullanmaz. Ama Sayın Mehmet Sekmen bir kamu kurumunun, bir belediyenin başkanı olması hasebiyle bunları yapmak onun görevi, yapmak zorunda. Bunları işte finansal raporlarda bakmak zorunda, sorular sormak zorunda, cevabını alamadığı zaman özel denetimi istemek zorunda. Bunlar yönetimle yapılan bir kavga değil. Bunu bir kavga olarak görmemek lazım. Bu şeffaflığın bir gerekçesi. Şeffaf olabilmemiz için hesap verilebilirliğin, şeffaflığın ortaya çıkabilmesi için yapılan şeyler. Dolayısıyla bunu bir kavga olarak da yorumlamamak lazım. Yanlış olarak birinci yanlış bu. İkinci yanlış, efendim Büyükşehir Belediyesi yönetime birini sokmak isteyerek çökmek istiyor. Şimdi %18 payı olan en büyük ortağın yönetimde temsil edilmek istemesi en tabi hakkı değil mi?
Elbette.
Bir de kamu var arkasında. Hani onu da düşünün. %18'de ben bu şirketin en büyük sermayedarıyım. Şimdi hep beraber bir şirket kuruyoruz. En büyük hisse benim ama beni yönetime diyorsunuz ki yok sen girme biz hallederiz. Şimdi burada bir direnç koyarsanız, en büyük sermayedara böyle bir direnç koyarsanız en küçük paydaşı da endişelendirirsiniz. Şeffaflık adına. Dolayısıyla evet %18 payı olan, en büyük hissedar olan Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimde en kötü ihtimalle bir tane temsilcisinin olması ticaret hukukuna göre de, ticari gelenek göreneklere, örf ve adetlere göre de en tabi hakkı. Dolayısıyla bu talebi de ya belediye şirkete çökecek diye yorumlamak hiç doğru bir kavram değil. Yönetim kuruluna geçen kişi şirkete çökemez ki. Bir belediye.
Veya şu mevcut yönetim kurulu şirkete çökmüş mü ki yönetim kuruluna giren birileri de şirkete çökmüş olsun?
Ha, aynen. Şirkete çöksün. Tabii. Bu yönetim kurulu temsil yetkisidir. Aksine her attığı imzanın sorumluluğu vardır. Attığı her adımın sorumluluğu vardır. Attığı her adımda yarın öbür gün Büyükşehir Belediyesi'nin temsilcisi de orada yönetimde olsa o <clears throat> şirketin attığı her adımdan her sene biz de hesap soracağız. Dolayısıyla orada bir risk alınıyor, bir sorumluluk üstleniliyor. Bunu bir çökme olarak nitelendirmek doğru değil. Erçimsan dediğim gibi Erzurum'un gururu olan bir şirket ve Erzurum'da öyle ona muadil, ona benzer başka bir şirketimiz de yok. Türk Ticaret Kanunu'nun kurallarını, efendime söyleyeyim mevzuatın gereklerini bir düşmanlık olarak, bir hasımlık olarak yorumlamak tacir insanlara yakışmaz, tacire yakışmaz. Hesap vermek, şeffaf olmak, hesap verebilir olmak, şeffaf bir şeyi ayarlamak da o şirketin önünü açar. Başka bir şey değil. Yani borsaya açık şirketleri düşünün. Adamın ayağı kaysa borsaya bildiriyor. Şeffaflıktan kime ne zarar gelir ya? Ne zarar gelir? Ama yönetimi sadece biz yöneteceğiz diye bir ceviz kabuğunu çevirmek, şeffaflığı örtmek, tabii ki arkasında bir takım eleştirileri peş peşe ardı sıra getirecektir. Dolayısıyla bunlara bu pencereden bakmak lazım.
Hele de yani bu yönetim Şirketi bu kadar borçlandırmışken, yani bir yönetim düşünün, çok başarılı, şirket her geçen gün büyüyor, yeni yatırımlar yapıyor, kar payı dağıtıyor, ciddi karlar elde ediyor. Kimse bunları sorgulamaz. Ama ciddi bir borçla yüzleştiği zaman, işte bir takım raporlarla da bu tespit edildiği zaman insanların bunu sorgulaması kadar, sorması kadar doğal ne olabilir? Ha bu şirket, bu yönetim kurulunun kendi şahsi babasının malı gibi olsa, kendi kurmuş olsa ki 93 yılında bu şirket Erzurum'da oluşan bir konsorsiyumla alındı.
Tabii. Tabii.
Yani kişi kendi gidip o parayı yatırıp o şirketi almış olsa kimsenin umrunda bile olmaz.
Tabii.
Ama az önce ifade ettiğiniz 700 tane Erzurumlu, kimisi emekli ikramiyesini sırf Erzurum'da kalsın diye bu fabrika emekli ikramiyesini getirip bu işe yatırdı.
Tabii.
Kimisi eşinin altınlarını getirdi bu işe yatırdı.
Tabii.
Özel idare o dönem taşın altına elini koydu çünkü para yoktu, yetmedi para.
Tabii.
Özel idare ben tamamlayacağım, ben de hissedar olacağım dedi. Yani baktığınızda aslında bu serüven 93'te başlayıp bugüne geldiğinde eğer bir başarı öyküsü olsaydı, çok büyük bir başarı öyküsü, kimse bunları sormazdı diye düşünüyorum.
Tabii. Yani aslında şöyle, bugün bir başarısızlık varsa buradan her bir paydaş, bir pay olan bir paydaş bile kendine buradan bir pay çıkarmalı. Sana Türk Ticaret Kanunu bu hakları vermişken şimdiye kadar kaç genel kurula katıldın? Yoksa vekalet verip de işte efendime söyleyeyim benim yerime de oy kullan, nasıl istiyorsan oy kullan mı dedin? Yoksa gerçekten o bir payın hesabını gidip sordun mu? Bir payın hesabını sormak Erzurum'da tüyü bitmemiş yetimin hakkını sormaktır. Dolayısıyla genel kurula katıldın mı? Genel kurulda finansal raporlara, analiz raporlarına baktın mı? Bilançolara baktın mı? Bilançolara baktığında anlamadığın bir şey oldu mu? Hiç bilgi edinme hakkını kullandın mı? Oylamaya katıldın mı? Şimdi bunları yapmazsan şirketin bugün gelmiş olduğu aşamada, biraz önce ne dedim? Bir şirketi evet yönetim kurulu <coughs> temsil eder ama paydaşlarla birlikte yönetir. Paydaşlar, ortaklar genel kurul oluşturur. Genel kurul kendi içinden yönetimi çıkartır ve yönetimi denetler. Bizim eski parlamenter rejim gibi. Yani hükümeti siz meclisten seçiyordunuz. Meclis hükümeti denetleme görevi vardı. Aynı onun gibi genel kurul yönetimi seçer. Yönetim kurulu genel kurula hesap vermek zorunda. Bunu bana soramazsın, bir yönetim kurulu başkanı diyemez. Bunu bana sormaktaki maksadın nedir? Bir denetçi bunu söyleyemez. Çünkü genel kurulun vazifesi bunları sormaktır. Alkışlamak değildir. Evet, bir başarı varsa alkışlanır ama genel kurullar alkışlamak için gitmezsiniz.
Size bir liste vardır kanunda. Avukatlar, avukat arkadaşlar, meslektaşlarım bilir. Yanlarına tik koyarsın. Bilanço beni tatmin etti mi? Finansal raporlar beni tatmin etti mi?
Faaliyet raporu.
Faaliyet raporları beni tatmin etti mi? Denetçi raporu beni tatmin etti mi? Bunlara eğer seni tatmin ettiyse yönetim kurulunu da ibra edersin. Ama bunlar seni tatmin etmediyse sorarsın. Cevabı seni tatmin etmediyse yönetim kurulunu ibra etmezsin. Çünkü burada tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Bu bir düşmanlık değil. Bu şirket hepimizin, tüm paydaşların daha iyiye nasıl gider? Bu.
Ki mesela kendi verdiği şirket ilanlarında hisse bedelinin 1500 lirayla 2000 lira arasında satıldığını verdikleri ilanlarda açıklamışlardı. Ama Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in olaya müdahil olması sonrası, bu soruları sorması sonrası, evet, az önce belirttiğiniz soruları sorması sonrasında bu rakamlar 2500-3000 dolarlara kadar yükseldi.
Ya. Çok doğal.
Yani işte mevcut yönetim hisse topluyor. 2500 dolardan, 3000 dolardan insanların hisselerine talepte bulunuyor. Bu bile çok önemli bir katkı değil mi?
Çok önemli bir katkı. Burada şurada ben burayı işletmekle, yönetmekle sorumlu olsam, siz de denetlemekle sorumlu olsanız, buraya gelip gidip de beni denetlemezseniz dışarıda konuşmaya da hakkınız yok. Yani çalıyor, çırpıyor, şuraya veriyor, buraya veriyor demeye de hakkınız yok. Gelirsiniz, denetlersiniz. Her şey şeffaftır, belgeleri, bilgileri. Siz gelip bana hesap sorduğunuz zaman benim de size beni denetleyemezsin deme hakkım yok. Sen kim oluyorsun ki buraya mı çökmek istiyorsun deme hakkım yok. Çünkü genel kurulun devredilemez, bir başkasına devredilemez yegane varoluş sebebi yönetimi denetlemektir. Dolayısıyla genel kurulu oluşturan her bir paydaşın orada neler oluyor deme hakkı kanundan gelen bir haktır.
Paydaştan öte mesela Büyükşehir Belediyesi için söylüyorum. Ben bundan bu işte gerilim hiç yokken 2-2,5 yıl önce paydaşlar bize ulaşmışlardı. Küçük hissedarlar bize ulaşmışlardı ve ben bir yazı kaleme almıştım. %18 hissesi karşılığı Büyükşehir Belediyesi'ni hissedarlar göreve davet ediyor demiştim.
Tabii.
Ki bu yazı sonrasında da Ticaret Bakanlığı müfettişler falan gönderdi şirkete. Şu vatandaş olarak ben bile o %18'lik belediyenin hissesinden ötürü yarın Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e kardeşim sen bu benim de hakkım olan aslında benim vergilerimle sermayedar olduğun bu şirketi niye denetlemedin diye Büyükşehir Belediyesi'ne bile hesap sorma hakkı doğmuyor mu vatandaşın?
Vatandaşın da doğar, kanun da sorar.
Yani demek istediğim o. Sayın Mehmet Sekmen'in %18'lik, tabii farz dediğim o, evet, %18'lik hissedarın, o hissedarı olduğu bir belediyenin başkanı olarak Sayın Mehmet Sekmen'in bunları yapması kanuni zorunluluk.
Farzdır dediğiniz için biraz açalım istiyorum yani.
Yapmadığı zaman bu görevi ihmale girer. Mecburen kendi prosedürünü, kendi yasal prosedürüne sorulması gerekenleri, onu sorması gerekenleri, yapması gerekenleri yapmazsa bu onun için, Sayın Mehmet Sekmen için görevi ihmale girer. Yaparsa değil, yapmazsa girer. Dolayısıyla Mehmet Sekmen kendi belediyedeki kurumsal avukatlarıyla, efendime söyleyeyim danışacağı hukukçularla, çünkü finansal raporlar, analizler teknik konulardır.
Tabii ekonomistlerle belki
Evet, yani aynen bunlar teknik konulardır. Orada o kuracağı istişare kuruluyla beraber Erzurum halkı için en iyi olanı %18 hissenin içerisinde. Mesela biz 700 ortak diyoruz ya, Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin %18 payı da bugün 1 milyona ulaşan Erzurum nüfusunun aslında her birinin pay hakkı var. O %18'in içerisinde. Kamu çünkü. Dolayısıyla tüm Erzurum adına bunu eğer sormazsa, genel kurullara gitmezse, genel kurullara temsilci göndermezse, genel kurullarda bu raporları inceletmezse, gerekli itirazlarda bulunmazsa asıl burada kamu görevini kullanmadığından, kamu görevini ihmalden dolayı kanunu aykırı işlem yapmış olur. Ama tabii üzülerek şunu görüyoruz. Mehmet Sekmen Bey'in bu anlamdaki çıkışı senin hakkın yok çıkışıyla durduruluyor. Benim üzüldüğüm nokta bu. Yani bugün mesela Aşkale Çimento'da sonuç itibariyle yönetimde yetkin olan, sözü geçen Sayın Lütfü Yücelik bu memlekette yıllarca Ticaret Odası Başkanlığı yapmış, tanınan bir sima. Sayın Mehmet Sekmen hakeza tanınan, sevilen bir siyasetçi. Dolayısıyla her ikisinin de genel kurulda paydaşın hesap sorma hakkı olduğunu, yönetiminde bunlara cevap verme yükümlülüğü olduğunu her iki tarafın da çok iyi bilmesi gerekir. Baktığınız zaman konumlarına. Peki o zaman neden %18 payımla benden de bir temsilci koyalım
teklifini.
teklifi bir ceviz kabuğu gibi hemen kapanıyorsun ve hayır hiç kimseyi buraya almıyorsun. %18 en büyük hissedar yönetime gelemezse paydaş nasıl gece rahat yatacak?
Kim gelecek?
Bir pay olan, iki pay olan, 10 pay olan, 20 pay olan nasıl yatacak? Yani böyle bir şey olamaz.
Yani %18 payı olan hesap sormayacaksa %1 payı olan nasıl hesap sorar?
Aynen. Nasıl hesap soracak? Yani dolayısıyla
Ve bu %18 payı olan da Büyükşehir Belediyesi.
tabii. Ve çünkü özellikle şöyle özetleyeyim konuyu.
Bir kamu kurumu yani.
Genel kuruldaki her bir paydaşın hesap sorma sorumluluğu var, soracak. Bundan yönetim kurulu gocunmayacak. Yönetim kurulu bunu bir kutuplaşma saymayacak. Bunu bir tarafgirlik saymayacak. Çünkü bu ticaret kanununda var. Ticaret kanununda şöyle demiyor yani. Bir şüphe varsa Yönetimle ilgili bir garazınız varsa, bir husumetiniz varsa demiyor. Raporlarda bir husumet görüyor, raporlarda bir uyuşmazlık görüyorsan, birbiriyle örtüşmeyen tereddütlü işlemler görüyorsan, sor kardeşim bunu yönetime. Sana cevap verecek mecbur. Dolayısıyla bu bir tarafgirlik değil. Eğer taraf özellikle yönetim, Erçimsan Holding'in
Mesela şunu sormalı mı? Siz ticaret hukukunda uzmansınız. 220 milyona satılmayan dolara satılmayan bir fabrikayı 300 milyon dolara alıp birkaç sene sonra 140 milyon dolara değerinin altında nasıl sattın diye sormalı mı mesela?
bu çok büyük rakamlar tabii ki sormalı. Tabii ki sormalı.
Yani bu bilgiler de kendi verdikleri ilanlarda var yani.
Tabii. Tabii ki sormalı. Yani bununla beraber asıl bence buradaki en büyük merkezdeki sorulardan bir tanesi hakim şirket olarak Erçimsan'ın Aşkale Çimento'yla yapmış olduğu ticaretin, alaverelerin bilançolarda ne aşamada olduğu, nasıl yansıtıldığı, başka hakim olmayan şirketler, bilmediğimiz başka şirketler var mı, başka kimlerle alışveriş yapılmış, bunlar bilançolara yansıtılmış mı, kimden hangi mal alınmış, hangi şirketten mal alınmış, bu şirketlerle yönetim kurulunun bir bağlantısı var mı? Bakın bir şeyle itham etmiyorum. Bunu kanun diyor. Kanun diyor ki şunu sor. Ey paydaş, şunu sor yönetim kuruluna. Ey yönetim kurulu, Türk Ticaret Kanunu 200. madde. Bak ben demiyorum. Ya da bu benim hinliğim değil. Türk Ticaret Kanunu ki bu kanun Almanya'dan alınmıştır, evrenseldir. 200. madde diyor ki kardeşim sen diyor bunu sormak zorundasın diyor. Bak şimdi normalde sorsak şurada ekrandan bize şey koyarlar, gönül koyarlar. Kanun diyor, ben demiyorum. Şimdi açacağım, yanlış yapayım diye. Evet, 200. madde. Hakim şirketin her pay sahibi, bir payı bile olsa, genel kurulda bağlı şirketlerin, yani o alışveriş yaptığı, aldığı, ettiği başka şirket varsa onların finansal ve mal varlığıyla ilgili durumları, öbürlerinin finansal durumu nasıl? Alışveriş yapmışsın falandan, atıyorum bir stokta bir malzeme almışsın, onun durumu nasıl, maddi durumu nasıl, hesap sonuçlarını hakim şirketin bağlı şirketlerle, bağlı şirketin birbirleriyle, bak biz hiç orada hissedar değiliz. Bağlı şirkette bu çok önemli. Erçimsan Holding'in hissedarıyım ben diyelim. Erçimsan Holding de Aşkale Çimento'nun hissedarı. Tüzel kişilik olarak Erçimsan Holding orada hissedar. Ben değilim ama ben Elçimsan'ın. Buna rağmen diyor ki sen Elçimsan'ın paydaşıysan o şirketinde hangi şirketlerle iş yaptığını <coughs> bak, hakim ve bağlı şirketlerin pay sahipleri, yöneticileri, bunun altını çiziyorum, yöneticileri ve bunların yakınlarıyla, bak yönetimin eşi, çocuğu, yeğeni, dayısı, halası, amcası, bak ben demiyorum, kanun diyor.
ilişkileri, yaptıkları işlemler ve bunların sonuçları hakkında özenli, gerçeği aynen ve dürüstçe yansıtan hesap verme ilkelerine uygun doyurucu bilgi verilmesini isteyebilir. Bu da açık, net. Yani diyor ki ya 50 sefer mi anlatacağız kardeşim, anlattık ya, aç bilançoda bak demeyecek. Ne diyor? Diyor ki özenli ve doyurucu. Doyurucu ne demek?
Peki mesela yani ticaret hukuku anlamında yine soruyorum.
Ben bir ekmekle doyarım, sen bir dilim ekmekle doyarsın.
İşte kamunun ortak olduğu bura gibi yerlerde işte mal alımları, satışlar, şunlar bunlar ihale üzerinden olması gerekmiyor mu? Yani netice itibariyle vatandaşın da belediye üzerinden oraya bir ortaklığı söz konusu. Yani kamu yararı söz konusu. Eğer siz bir ticaretinizde zarar ediyorsanız veya işte ihale kanununa uymamışsanız şu bu şirket uydu uymadı onu bilmiyorum. O öyle itham etmiyorum ama bütün alımların belli bir kanun üzerinden işte ihaleyle olması gerekmiyor mu?
Şöyle, ticaret kanununda onu ihaleyle yapmayacak ama şöyle yapacak. Şimdi diyelim ki bu bizim şirketimiz olsun, ERÇİMSAN. Bu da aradaki bir şirket olsun. Şu metada bir ham madde olsun. Şimdi ham maddeyi şuraya bir şirket koyup bu 1 liralık ham maddeyi bu şirket 1 liraya alıyor, buraya 9 liraya satıyorsa, dolayısıyla bu da 9 liralık malı 10 liraya çeviriyor, 1 lira kar ediyor. Ama direkt bu buradan alsa ne kadar kar edecek? 9 lira kar edecek. Siz araya paravan bir şirket kurar da veya koyar da karı bu şirkete transfer ederseniz, bu şirket karsız kalırsa, işte kanun koyucu diyor ki bu şirketin bağlı şirketlerinin başka şirketlerle yapmış olduğu ticaretleri de sana bilançoda gösterecek. Diyecek ki ben bu şirketten bu malı 9 liraya aldım. Bu mal da her yerde 9 lira. Bunu göstermesi lazım. Ki biz emin olalım ki 1 liralık malı transfer şirketi üzerinden 9 liraya alıp da karsız olarak buraya transfer etmesin. Anlatabildim mi? Bu silsile bilançolarda, mizanlarda, faaliyet raporlarında, denetçi raporlarında açık açık yazmalı.
Yazıyor mu?
Yazmıyor.
Yazmıyor.
Bunu çok net söyleyeyim. Yazmıyor. Yani genel geçer.
Siz öyle zannediyorum ki yarınki genel kurulda bu soruları soracaksınız.
Soracağız tabii. Yani özenli değil.
Peki mesela cevap verilmedi. Genel kurulda bitti. Orada da cevap verilmedi.
Kanunun da düzenliyor.
Hı hı.
Diyor ki cevap verilse bile eğer doyurucu bir, biraz önce okuduğum gibi güvenli, gerçekten
Yani ben çok cevap verileceğini düşünmediğim için söylüyorum ya.
şöyle cevap verecek. Kanun nasıl emrediyor? Biz yasaya göre değil miyiz? Kanun nasıl emrediyor? Diyor ki doyurucu, hesap verme ilkelerine uygun, dürüstçe bilgi ve belgelerle verecek.
Bilgi ve belgelerle.
Bu bilgi belgeler normalde zaten faaliyet raporlarında olur. Orada yok. Dolayısıyla onun için istiyoruz. Zaten görsek istemeyiz. Bağlılık raporu dediğimiz hakim şirketlerin birbirleriyle olan ilişkilerine dair bir bağlılık raporu denetim raporunda da yok. Faaliyet raporunda da şöyle söyleyeyim, bu hacimde bir şirketin faaliyet raporunda buna ilişkin belge bir sayfa. Şu kadar.
Peki ben şunu soracağım. Mesela bağımsız denetçiler var ve bu tarz holdingler, şirketler için bildiğim kadarıyla bağımsız denetçi raporları da şart, zorunlu diye biliyorum.
Tabii. Zorun.
Peki bu raporlarda da yok mu bu bilgiler?
Var. Bağımsız denetçi raporunda normalde burada faaliyet raporlarında bulamayacağınız bilgilere ulaşabilirsiniz. Bağımsız denetçi raporu bu anlamda aslında genel kurulla yönetim kurulu arasındaki bir hakem pozisyonundadır. Hakim değil, hakem pozisyonundadır. Fakat Türkiye'de maalesef yönetim kurulu denetçi firmaya atadığı için ve parasını da yönetim kurulu verdiği için bazen çok istediğimiz sonuçlardaki raporlara ulaşamayabiliyoruz. Yani tam anlamıyla objektif verilere dayanmayabiliyor. Ama artık denetçi firmalar da öyle uyanık olmuşlar ki denetçi firma yazdığı her kelimeden mesuldür. Üç türlü karar verebilir denetlediği rapora. Bir, olumludur diyebilir. Sınırlı olumludur diyebilir. Olumsuz diyebilir. Olumsuz derse yönetim kurulunun görevi sona erer. Yasa gereği. Sınırlı olumlu derse her bir paydaş özel denetçi doğrudan atayabilir bilgi hakkını kullanmadan. Hakim şirketlerde. Olumlu derse finansal tablo ve bilançoların ibrasına geçilebilir. Fakat olumlu dedikten sonra açacaksınız, bakacaksınız ki niye olumlu demiş. Eğer olumlu diyebilmesinin kıstasları var.
Kriterlere uygun mu?
Kriterleri var. Ama denetçi her yazdığından sorumlu olduğu için oradaki kriterleri aslında uygun olmadığı halde uygun da değil demiş. Uygun değil, uygun değil, uygun değil der. Sonunda da şöyle çevirir ama şirket yönetimi bize dedi ki yaz buza al güze, ben de inandım diyebilir. O zaman bu raporunda bir hükmü kalmaz. Yani bağımsız denetçi raporları tamamen güvenilir, objektiftir, böyle bir şey yok. Yani biz her genel kurulda, her şirketin genel kurulunda bağımsız denetçi raporlarını da didik didik ederiz. Onu da buradan söyleyeyim. Çok bağımsız denetçi firmasına dava açtık. Çok büyük de tazminatlar kazandık. Tabii onlar da sigorta ettiriyorlar. Böyle bir mesleki sorumlulukları varsa bize dava açılırsa kaybedersek sigorta ödesin diyor. Sigorta ödüyor. Ama hani burada bağımsız denetçi raporu var, o zaman tamam biz iman ettik diyemeyiz.
Anladım. Evet, yarını bekleyip göreceğiz. Yarın genel kurul olacak. Biz de Erzurumlu adına, o 700 hissedar adına o genel kurulu takip edeceğiz. Yarın bunu izleyicilerimize duyurmuş olalım.